Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Ruijie Reyee markasının noktadan noktaya ve noktadan çok noktaya Wi-Fi link kurabileceğimiz EST310 modelinin kutu açılışını ve nasıl konfigüre edileceğini anlatacağız. EST310 5 GHz frekansında çalışır. Karşılıklı olarak yaklaşık 867 megabit'e kadar veri transferine olanak sağlayabiliyor. 1 kilometreye kadar mesafelerde kullanıma uygundur. Yatayda 60 derecelik bir açıyla yayın yapar. Kutu içeriğinde 2 adet EST310 çıkıyor ve eşleşik şekilde geliyor. Herhangi bir ayar yapmadan cihazları çalıştırdığınızda otomatik olarak eşleşiyor. Bir cihaza birden fazla cihazla eşleştirmeniz mümkün. Kutu içeriğinde 2 adet EST310 PoE adaptörleri ve montaj aparatları bulunmakta. Daha önce dediğim gibi cihazlar hazır eşleşmiş olarak gelir. Çalıştırdığınız anda otomatik olarak Wi-Fi linki kurulur. Birçok farklı alanda kullanabilirsiniz. Kısacası kablo çekmenin zor ve maliyetli olduğu projelerde rahatlıkla bu ürünü değerlendirebilirsiniz. Recorder End olan AP olarak, kamera End olan Client olarak ayarlı olarak gelmekte. İsterseniz bu ayarları değiştirebilirsiniz. Şimdi de sıfırdan kendimiz nasıl ayarlıyoruz buna bakalım. Cihazın default IP'si 10.44.77.254'tür. Başlangıçta şifre gelmez. Arayüzüne bağlandığımızda cihazın şifresinin olmadığı bilgisi geliyor. Bir AP ve bir client online durumda. Bağlantı otomatik sağlanmış durumda. Şu anda karşılıklı 400 megabitlik bir veri bağlantısı sağlanmış. Mesafeye göre ve çevre şartlarına göre bağlantı hızında farklılıklar olabilir. İdeal koşullarda yaklaşık olarak 30-35 adet 2 megapiksellik kamerayı EST310'lar ile kuracağımız Wi-Fi linki üzerinden rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Cihazları yeniden nasıl ayarlayabiliyoruz? Şimdi de buna bakalım. Sağ üstten Pair Again'e tıklayalım. Burada güncel ayarları görebilirsiniz.
Start'a tıklayalım. Ülke seçimi gelecektir. Türkiye'yi seçmeyelim. Eğer seçersek regülasyondan dolayı çekim mesafesi ve gücü düşecektir. United States'i seçebiliriz. Çalışma modunu ayarlıyoruz. AP yayın yapan, CPE ise yayın alan yani client taraf oluyor. Yayın yapacağı ismi yazıyoruz. Submit'e tıklayıp kurulum adımlarını sonlandırıyoruz. Cihazlar başlangıçta otomatik IP alacak şekilde gelmekte. LAN menüsünden statik IP'yi seçip ağ adresinize göre cihazların IP'sini değiştirebilirsiniz. Son olarak cihaza yönetim şifresi giriyoruz. Arayüze bağlandığımızda bu şifreyi kullanacağız. Minimum 6 karakterli bir şifre giriyoruz. Yeni verdiğimiz IP'den cihaza bağlanabiliriz. Client cihazın bağlantısı doğal olarak kesilmiş durumda. Şimdi client olan cihaza bağlanıp ayarlarını yapalım. Yine sağ üstten Pair Again'e tıklıyoruz. Tarama yaptığımızda AP'yi otomatik olarak bulacaktır. Seçiyoruz ve Submit ile bitiriyoruz. Bu cihazın da IP'sini değiştirelim. Son olarak admin şifresini de değiştiriyoruz. Yaklaşık bir dakika içerisinde Wi-Fi link kurulacaktır. Bağlantıyı online olarak görebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.